Merhaba değerli izleyenler. Güneşli bir Didim, harika bir hava var ve bugün Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde bir dönüm üzerine kurulu toplam 6 adet 3+1 ayrı mutfak lüks villa tanıtım yapmaya geldik. Görmüş olduğunuz gibi havuz başından çekimlere başladık. Havuzumuz ortak kullanım. Bu bir dönüm arazi içinde, bir dönüm arsa içinde toplam 6 adet villamız var. 6 adet villanın ortak kullanım havuzu görmüş olduğunuz gibi böyle. Peyzaj mimarilerini, çevre mimarilerini görüyorsunuz. Peyzajları yeni yapılıyor değerli izleyenler. Hisar Mahallesi'nde olduğumuzu söylemiştik. Bir dönüm arsa üzerine kurulu 6 adet 3+1 ayrı mutfak. Ben az önce villanın içini bir tur gezdim. Villa çok güzel değerli izleyenler ve fiyatı da çok makul. Fiyatını, detaylarını arayıp öğrenebilirsiniz. Yavaş yavaş uzatmadan hemen buradan çıkıp, ön taraftan çıkıp değerli izleyenler ön cephedeki villamızın tanıtım yapmaya başlayalım. Hepsi satılık. Hepsinin fiyatı değişiyor değerli izleyenler. Ama bu köşe başındaki villa toprak sahibinin şu an burayı yapan müteahhitten bir tık altına fiyat istiyor. Hatta çok güzel bir fiyatı var. Aramanız lazım. Aramanız lazım değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi villamızın giriş kısmı böyle. Hepsinin girişi ayrı, hepsinin girişi müstakil. Görmüş olduğunuz gibi komple burası size ait. Yani burada nereden baksanız yaklaşık olarak bir 40-45 metrekare bir kullanım alanı var değerli izleyenler. Ön tarafımız. Görmüş olduğunuz gibi yine burada peyzaj alanımız da mevcut. Dilerseniz ilerleyen zamanlarda kendinize küçük bir havuz yapabilirsiniz buraya. Şu ön tarafa küçük bir havuz ya da buraya küçük bir havuz yapabilirsiniz. Olabilir değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde burada LED spot ışıklarımız değerli izleyenler kullanılmış. Yine orada değerli izleyenler LED spot ışıklar için yer ayrılmış. Hemen girişimizde sağ tarafımızda vesterlik alan ve giriş hol kısmında LED spot aydınlatma ile birlikte giriş hol alanımız böyle değerli izleyenler. Ayrı mutfak olduğunu söylemiştik. Yine burada çok güzel bir çelik kapı kullanılmış. Hemen sağ tarafımızda ayrı mutfağımızdan başlayalım. Ayrı mutfağımıza giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi mutfak dolaplarımızın desenleri oldukça güzel. Yine burada yeni nesil buzdolabı için geniş bir alan bırakılmış. Yine burada fırın, ankastre fırın için güzel bir alan bırakılmış. Değerli izleyenler yine bulaşık makinesi için de yerimiz ayrılmış. Yine burada Fransız sürgülü kapımızla birlikte yaz kış burada oturabileceğiniz, mutfaktan dışarıya servis yapabileceğiniz bir alan değerli izleyenler. Buraya masanızı atıp güzel vakit geçirebilirsiniz. Hem yazlık hem kışlık olarak kullanılabilir. Yapılan işçilik güzel. Yine burada tavanımızda LED spot aydınlatmayla birlikte asma tavanımız güzel bir görüntü katar akşamları. Hemen devam ettiğimiz takdirde salonumuza geçiş yapalım.
Salonumuzda görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş. Yerlerimiz fayans. Hemen buradan yine geniş büyüklükte Fransız balkonumuzda buradan yine güneşin doğuşundan sabahları burada kahvaltınızı yapabilirsiniz değerli izleyenler. Oldukça güzel. Yani bu ön tarafta havuz olarak kullanılabilir. Zaten önümüz köşe başında olduğunu söylemiştik. Önümüz kapanmıyor. Yine görmüş olduğunuz gibi televizyon ünitesi yerimiz burada. Yine burada da televizyon ünitesi yerimiz var. Yani hem buraya koyabilirsiniz televizyonunuzu hem oraya koyabilirsiniz. Evin çeşitli açıları var değerli izleyenler. Yine burada da asma tavanla birlikte güzel bir spotlight aydınlatması kullanılmış. Oldukça şık bir villa. Yine sağ tarafımızdaki vestiyerlik alanını size söylemedim. Burada yine müteahhit firmanın sunduğu ekstra bir vestiyerlik alan. Hemen devam ettiğimiz takdirde burada yine merdiven altı olarak kullanabileceğiniz yine çamaşır makinesi için orada giderlerin olduğu bir merdiven altı WC değerli izleyenler. Hemen yukarı doğru devam ettiğimizde siyah mermer taşlarıyla oluşan güzel bir renk katmış. Yine burada kedi gözleriyle birlikte akşamları burada siyah mermerlerle birlikte turuncu ışığın yansımasıyla güzel bir renk katar değerli izleyenler. Hemen yukarı çıktığımızda yine yukarıdaki hol alanını görüyorsunuz. Yine hemen duvarımızda güzel bir spot aydınlatması koymuşlar değerli izleyenler. Buraya tablo da koyabilirsiniz. Hemen buradaki ana WC banyomuzdan başlamak istiyorum. Ana WC banyomuz oldukça geniş. Görmüş olduğunuz gibi Hilton WC banyo, duşakabinimiz, yine yerlerimizdeki fayanslar siyah damarlı ve duvarlardaki beyaz damarlı desenlerle birlikte oldukça güzel bir renk katmış. Oldukça geniş bir WC banyo. Şimdi ebeveyn banyolu yatak odasına geçiş yapıyoruz. Bu ebeveyn banyolu yatak odasında balkonumuz da mevcut. Hemen sağ tarafımızda ebeveyn banyomuzu görüyorsunuz. Aynı düzen kullanılmış. Sadece metrekaresi biraz ana WC banyodan düşük ama buranın da kullanım alanı çok güzel. Yatak odamıza gelmiş bulunmaktayız. Yatak odamızda çift kişilik yatak ve gardırop alanı oldukça rahat değerli izleyenler. Çift kişilik yatağımız ve gardırobumuz rahatlıkla sığar. Yine burada ön cepheye bakan güzel bir WC balkonumuz var değerli izleyenler. Otomatik panjurlu bütün pencerelerimiz, onlardan bahsetmedik. Şu an biz videoda olduğumuz için hepsini açtık. Bütün pencerelerimizde, bütün balkonlarımızda otomatik panjurumuz mevcut. Yine burada doğalgaz için tesisatlar kurulmuş ama Didim'e doğalgaz gelmez değerli izleyenler ama yine de sizin için ekstra bir avantaj. Hemen devam ettiğimiz takdirde çocuk odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz yine burada metrekaresi güzel. Yine buradan az önceki balkona çıkışı olduğu gibi balkondan kapısından çıkabileceğiniz bir balkon değerli izleyenler. Yine burada Fransız Hilton Açılı kapanır bir penceremiz mevcut. Hemen fazla uzatmadan yine asma tavanlarımız. Odalarımızın, üst kattaki odalarımızın tekrardan gösterelim. Yerleri laminat parke. Alt katlarımız, salonumuzun ve mutfağımızın yerleri fayanslı değerli izleyenler. Üst katlarımızdaki odalarımızın yerleri laminat parke. Kışın sıcak, yazın da soğuk tutar değerli izleyenler. Çok güzel bir detay. Devam ettiğimiz takdirde yine çocuk odası veya misafir odası olarak kullanabileceğiniz, dilerseniz yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Ama ebeveyn banyosu olarak yatak odası benim ön taraftaki tercihim olurdu. Anlatımım bu şekilde. Yine burada bu yatak odamızın da küçük bir balkonu mevcut. Küçük dediğim yani rahatlıkla iki kişi, üç kişi burada rahatlıkla oturabilir, vakit geçirebilir değerli izleyenler. Değerli izleyenler, Hisar Mahallesi'nde olduğumuzu söylemiştik. Bir dönüm arsa üzerine kurulu toplam 6 adet 3+1 ayrı mutfak. Gerçekten işçiliği güzel. Biz çekimlerden önce geziyoruz. Siz değerli müşterilerimizin olanaklarına, isteklerine göre villa seçmeye çalışıyoruz. Hem giriş katında ayrı mutfağı var, hem salonu mevcut, hem WC banyo, aşağıda WC'si var değerli izleyenler. Yine ön taraftaki hol alanı oldukça geniş. Zaten videoda da gördünüz. Yani şu an buranın fiyatı dubleks fiyatına. Daha detaylı bilgi için bizi alttaki yazan numaralardan arayınız. Çok güzel bir fiyatı var. Bu villayı kaçırmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.